Daha evvel topraklanmadan bahsetmiştim ve bir topraklanma meditasyonu yapmıştık birlikte. Şimdi çok sevdiğim bir başka gevşeme ve topraklanma meditasyonu daha paylaşmak istiyorum seninle. Eğer hazırsan birazdan başlayabiliriz. İstersen burada başlamadan önce videoyu durdurabilirsin, mekanı hazırlayabilirsin. Sessiz, sakin bir yerde olursan daha güzel. Eğer dizlerinde problem varsa koltukta ya da sandalyede sırtın dik olacak bir şekilde oturabilirsin. Dizlerde problem yoksa benim gibi bağdaşta olabilirsin. Ne yapıyorduk? Sırtımız dik olacaktı. Çünkü enerji e, omurgamızdan yukarıya kesintisiz rahatlıkla e, akabilecek. E, bunun için dik oturmak önemli oluyor ama bedenimiz tabii ki rahat olacak. Eller dizlerde olabilir. E, sol avuç içi, e, sol el üstte olacak şekilde, baş parmaklar birleşecek şekilde kucakta durabilir. Ya da e, bu şekilde yine dizlerde durabilir. Hangisi senin için daha rahatsa. Şimdi hazırlığını yap. Ben seni burada bekliyorum. Şimdi rahatça oturduğun yerde gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Ağzından yavaşça bırakırken bedenin dingin, sakin, rahat. Şimdi bir süre bütün dikkatin bedeninde olsun. Sadece bedenine odaklan. Oturduğun koltuğu hisset. Kollarını ve bacaklarını hisset. Başını ve boynunu hisset. Bütün bedenini hisset. Şimdi bir süre nefesini gözlemle. Nefesin nasıl burnundan ve ağzından bedenine doluyor? Akciğerlerini şişiriyor ve tekrar nasıl dışarıya atılıyor? Şimdi derin bir nefes al ve ver. Tekrar derin bir nefes al ve ver. Her nefes verişte biraz daha gevşediğini hisset. Şimdi bir patikadasın. Çok güzel bir patika. Tamamen sana ait. Dilediğince şekillendirebilirsin. Her taraf rengarenk çiçeklerle kaplı. Her nefes alışta çiçek kokuları bedenini dolduruyor. Seni tamamen gevşetiyor. Patikada ağır ağır ilerliyorsun. Güzel günü selamlıyorsun. Patika gitgide genişleyerek kocaman yemyeşil bir çimenliğe açılıyor. Her taraf yemyeşil çimlerle kaplı. Ayakkabılarını çıkarıyorsun ve bu yemyeşil çimlerin üzerinde yürümeye başlıyorsun. Çimler hafif nemli. Bu çok hoşuna gidiyor. Ve sırt üstü bu yemyeşil çimlerin üzerine uzanıyorsun.
Bırak dünya ana seni taşısın. Bütün ağırlığını ona bırak. Bedenin gitgide ağırlaşıyor ve yere yapışıyor. Bütün hücrelerinin dünya ana ile olan temasını hisset. Şimdi omurgandan köklerinin çıktığını hayal et ve bırak bu kökler dünyanın merkezine gitsin ve oradaki o sonsuz sevgi enerjisini bedenine doldursun. Şimdi bu kökler vasıtasıyla dünya ananın sonsuz sevgi enerjisini bedenine doldur. Kendini çok daha enerji dolu hissediyorsun ve kalkıp ağır ağır yürümeye devam ediyorsun. Birden karşına bir koruluk çıkıyor. Koruluktaki ağaçlar rengarenk çiçek açmış. Pembe renkli, beyaz renkli, eflatun renkli çiçekler. Korulukta ilerlerken iki ağaç arasında gerilmiş bir hamağı fark ediyorsun. Rüzgarda hafif hafif sallanıyor. Sanki seni çağırıyor. Dayanamıyorsun ve hemen hamağa uzanıveriyorsun. Gökyüzü eflatun ve pembe renkli çiçeklerin arasından alabildiğine derin, alabildiğine mavi ve sonsuz. Rüzgar hafif hafif esiyor ve yanağını okşuyor. Yavaşça sallanmaya başlıyorsun. Hamaktasın ve özgürce sallanıyorsun. Sallandıkça bütün korkularından, kaygılarından, endişelerinden, hastalıklarından tamamen özgür oluyorsun. Sallandıkça bedenin hafifliyor ve arınıyor. Ve sallandıkça bütün oluyorsun. Bir süre bunun keyfini yaşa. Şimdi yavaşça oturduğun koltuğu hisset. Kollarını ve bacaklarını hisset. Başını ve boynunu hisset. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Ağzından yavaşça bırak ve hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Teşekkür ederim burada bu meditasyonda benimle birlikte olduğun için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.